Emre'nin Oyun Fabrikası'na hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle yaptığım cüce evi tasarlama oyununun resimlerini göstereceğim. Bakın. Birinci ana resmi.
Evet.
Ana gösteriş resmi. Bakın. Burada benim karakterim var. Burada da ev için yaptığım şeyler. Bakın. Ay, yutkunuyordum da. Buraya tamirhane diyelim. Burada bir havuz var.
Ben yapayım.
Bahçe cücesi, süs cücesi, çiçekler, karakter, karakterimizin evi ve ağaçlar. Evet, bunun yaptıklarımın yanında neden yukarı bir ok ve geri dönüşme işareti var diyorsanız.
Ama baba.
Şşş, Yağmur.
Anladın mı arkadaş?
Bakın yukarı ok level geliştirme demek. Bu da geri dönüşüm işareti de yani değiştirmek. Başka ev açtıysan değiştirmek demek oluyor.
O bana korumana yardım etsin öncelikle.
Bakın şurada da bu aldığım adalar, karakter, ev sayı.
Yoğun Epey değil.
Neden burada oklar ve ünlem işareti var? Buradan yeni bir şey gelmiş de bu yüzden oklarla şey yapıyor. Bakın burada VIP var.
Oradan yap canım.
Bakın bu oyunda çiçeklerle alınıyor. Bunların hepsi çiçeklerle alınıyor. Bu yüzden de burada çiçek sayım var. Burada da bunları parayla yükseltmek için sayım var. Yükselt tuşu. Bakın burada da bir tane böyle bir garip bir şekil görüyorsunuz. O garip şekil yani bir taş parçası demek.
Kadir Zeynep'in müdür oldu bugün dersin.
Ama bu taş parçası çok özel bir taş parçası.
Kadir Alparslan Zeynep'in müdür oldu.
Yani bu taş parçası hiç oyunda normal yerde bulunmuyor. İkincisi de geçelim.
Canım. Uyu canım. Mışıl mışıl uyu artık. Ben seni dinliyorum. Gel canım.
Bakın.
Olur uyutalım mışıl mışıl.
Burada açtığım ilk ada var. Level 1 haritası. Bakın burada teker teker haritalar var.
Babacığı yer açar mısın?
Bu VIP şehir. Bu yüzden bu VIP olduğu için bayağı bir para istiyor. Aile parası diyorum ben bunu.
Baba bir dakika.
Bakın
Hadi uyu.
bu oda
Mışıl uyu.
1 0 0 0 0. Galiba bu milyon demek. 1 milyon. Evet, bu galiba 1 milyon demek. Evet, bu oda 1 milyon tane çiçek istiyor. Bu oda yani normal bir ada.
Dediğim gibi Mustafa hepsini bitirmek zorunda değilsin.
Bu yüzden 100
Benim çayım yarım kaldı. Çayımı Yanına da alabilir.
Bu ne? 152 istiyor. Bakın bu normal görünen neden şöyle sayı istiyor? 0, 1, 0, 0, 0, 0, 0, 25, 39. Çünkü bakın görüyor musunuz? Bakın görüyor musunuz?
Ne istiyorsun?
Burada bakın böyle bir yer var.
Sevdim seni.
Bu değişik görünmeyen şey için, hayvan için var.
Sevdim seni.
Diğer adalarda böyle gidiyor. İkinci şey olan karakterlerimize geçelim. İlk karakterimi söylemiyorum çünkü annemin... Durun, kulağınıza fısıldayım. Annemin sevmediği bir karakter de. Annemin sevmediği bir karakter de. İlk baştakine geçiyorum. İkinci. Emery. Emery'yi söyleyeyim. Emery İngilizce bir isim ve Türkçesi Emre. Yani bu benim İngilizce ismim. Voil, Voik, bunu kendim oluşturdum. Kyle, Haniel, Hoyle and Oil. Hoyle. Durun. Bu ne? Haniel, Honiel and Oil. Bunlar kardeş. Vitk and
Çok kucağımı seviyorum aşkım. Hadi mıcır mıcır uyutalım bir tane.
Aili. Aili. Bakın burada bir tane tik görüyorsunuz.
Kucağıma bayıldım.
Çünkü bunu aldığım için.
Bunu böyle bağlayalım mı yukarıdan?
Diğerine geçelim. Bu da son seviye olan ev yapma malzemeleri kağıdı. Bakın burada rock yani taş. Rock home. Rock taş demek. Home ev demek. Taştan ev. Flower çiçek. Bakın taştan evi yapmışız. Flower da koymuşuz. Bu yüzden tik var. Sun, sunny, sun. Sunny diyelim biz ona. Sunny. Evet, olduğu için tik atmışım. Diğerlerinde de rainy, air, winter var. Burada da bilinmedik ama uy. O yakında açacağım malzemeler var. Diğeri de kilitli. Evet. Bu videoda bu kadardı. Eğer yeni bu çizim tanıtma videolarımı gelmesini istiyorsanız abone olmayı, yorum yazmayı ve zil butonuna tıklamayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.